İyi günler değerli izleyiciler. Yine birlikteyiz. Tatilden sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Evet, bugün hemen konuya gireyim. Bir kere saray medyasında bu 15 Temmuz şenliklerinin yankıları devam ediyor. Oradan büyük bir şey bekliyorlar belli. Büyük bir rant elde etmeye çalışıyorlar. Çünkü artık elde bir silah kalmadı, atılacak mermi kalmadı. Böyle olunca da ne oluyor? İşte işi hamasete vurdurmak filan. Bu arada garip bir şekilde muhalefete bir saldırı başladı. Efendim altılı masa FETÖ dememiş. Ya daha ne istiyorsunuz ya? Başta İstanbul Belediyesi olmak üzere hepsi yana yakıla 15 Temmuz yaşasın, ne büyük zafer kazandık falan filan diye AKP'nin yanında yer alıyorlar. Daha ne istiyorsunuz? Neymiş efendim? Kemal Kılıçdaroğlu FETÖ dememiş. Ha demiyor, ne oluyor? İşte bu eski hani vardı ya HDP'ye. Efendim PKK demiyorsun, PKK demiyorsun, sen teröristsin şeysi falan. Ya bak şimdi sabah şeysi demiş ki tek vatan tek yürek diye manşet atmış. Üste Kılıçdaroğlu'na saldırıyor. Şehitlere bile saygısı yok diye. İsterseniz sabah şeysinden başlayalım. Abuk sabuk gene haberler. Efendim tek vatan tek yürek. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü nedeniyle tüm yurtta genci yaşlısı yüz binlerce kişi meydanlara akın etti. Sabah namazına kadar meydanlarda demokrasi nöbetleri tutuldu. Ne alakaysa camilerden saat 00.13'te selalar okundu. Dünyanın en büyük bayrağı 15 Temmuz gecesi Kayseri'de açıldı. Binlerce kişi 15 Temmuz marşı okudu. Konya'da Mevlana filan falan. Ya bak kardeşim biraz samimi olun, biraz dürüst olun, biraz ahlaklı olun. Eğer tüm Türkiye tek yürekse sen bu milletin üçte ikisine neden hain, terörist, alçak, namussuz bilmem ne diye sıfatlarla saldırıyorsun? Hem bu millete her dakika saldıracaksın, onları yok sayacaksın, onları dışlayacaksın. Böyle bir şeye de geliyor. Ben bütün Türkiye tek vücut falan olmadı kardeşim. Çünkü pek çok kişi durumun farkında. Açın bakın, insanların arasına bir girin. Ben daha sokakta görüp de helal olsun diyen AKP'ye gönülden bağlı değil, göbekten bağlı olan dışında daha duymadım ki 15 Temmuz için şey yaptı. Ha bir de işte bu belediyeler garip bir şekilde onlar bir 15 Temmuzcu oldular bu sene nedense. Ne bekliyorlarsa herhalde hani kayyum mayyum atanmasın mı istiyorlar nedir? Birden böyle bir yalakalık çıktı ortaya. 15 Temmuz biz daha demokratız, biz daha efendim falan. Ya geç kardeşim işte bırakın bu numaraları Allah aşkına, bu sahtekarlık bitmeli. Bu siyaset bu kadar sahtekarlıkla ve korkarak yapılmaz, yapmamak gerekiyor. Korkuyla, endişeyle aman bana bir şey derler. Ne oluyor bak işte CHP Genel Başkanı'na ve altılı masaya efendim FETÖ demedin diye saldırıyor. Yani diyeceğim şu, sen korksan da korkmasan da sana en alttan saldıracaklar, bel altından vuracaklar, bel üstünden vuracaklar, atom atacaklar, onu yapacak. Onun için korkunun faydası yok. Korkma kardeşim ya. Gümbür gümbür yürü. Mesela şimdi bu İngiliz olayı da. Neydi bu bakan? Dışişleri Bakanı Liz Truss diye bir kadın.
Efendim onun başbakan olma ihtimali var. Bu şeyi Boris Johnson'ı salladılar ya. Efendim o başbakan olursa ne yapacakmış? İngiltere'ye sızmış olan bu sığınmacıları hani işte Uganda Muganda gönderiyoruz ya, Türkiye'yi de listeye alıyoruz demiş. Türkiye'de gelecek. Şimdi iktidar böyle kitlendi. Ne diyeceğini bilemiyor. Çünkü neden? Ya karşılıklı pazarlıklar var çünkü adam gitmiş NATO'da söz vermiş. Siz bana bunu yapın, ben böyle yapacağım, hiç merak etmeyin abi, elinizi ayağınızı öpeyim demişler. Şimdi Londra'dan böyle bir haber geliyor, bizim iktidar tıs, önce CHP attı. Biz bunu yaptırmayız. Ya tabii ki yaptırmayacaksın kardeşim. Ama bırak bir sıkışsınlar. Bir de ki ne yapıyorsun bir görelim bakalım diye. Biz yaptırmayacağız. Hayır, iktidara söyle. Öbür tarafta da milli birlik, beraberlik falan, yani kafaları iyice karıştırıyorlar. Sabah şeysinde bu kadar fazla da bir şey demeyeyim. İşte abuk sabuk diğer böyle işte magazin haberleri var. Baldır bacak fotoğrafları çaktırmadan koydukları. Hürriyet ne yapmış bugün? Hürriyet haber fazla bulamamış. İşte sporda bir şey yok, Süper Lig'in transfer dosyası. Biraz yeşil, biraz aşk diye süper mini şovdu. İlle bak bu saray medyasında, ille bunların büyüklerinde, bu sabah şeysinde, Hürriyet'inde, şurada bir baldır bacak bir şey olacak. Bir de şeyi anlamıyorum. Bunların internet sitelerinde mesela böyle bir kadın haberi koyuyorlar. İşte falanca artık nefes kesti. Efendim yürekleri hoplattı. Kimin hoplattı abi? Yani şimdi bir kadın, düşünün magazin ünlüsü bir kadın. Efendim fotoğraf vermiş, göğüs dekoltesi varmış, bacak dekoltesi varmış da efendim yürek hoplattı. Kiminkini hoplatıyor kardeşim? Erkeklerin değil mi? Ha, ondan sonra lafa gelince biz ayrımcı değiliz. Biz efendim çok muhafazakarız. Biz ben. Ulan kadını meta olarak kullanıp bir de böyle birazcık güzellik gördüm. Erkeklerin yüreğini hoplattı. Dudak uçuklattı. Şu oldu bu oldu gibi sahtekarca numaralar yapıyor. İşte bugün gene koymuş. Kimmiş bu? Mini şortu ve yeşil gömleğiyle. Bak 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 ne önemli haber ama değil mi? Mini şortu ve yeşil gömleğiyle verdiği pozu sosyal medya hesabından paylaşan Serena Sarıkaya biraz yeşil biraz aşk notunu ekledi. Ha niye koydun bunu? Ne önemi var yani bunun? İşte abuk sabuk gazetecilik bu. İğrenç, iğrenç. Hiç başka bir şey diyemiyorum. Efendim Rami Hoca'ya ABD'den onay demiş. Rami Hoca, Rami Öklü geliştirdiği kanserli hücreyi yok eden hidrojele Amerikan Gıda ve İlaç Kurumu FDA onay verdi. Hidrojel çok yakında ABD'de kanser tedavisi kullanacak. Ne güzel bir haber. Umarım işe yarıyordur ki mutlaka yarıyor. Ama öncelikle tabii Türkiye'de. Burada tabii güzel bir haber şu var. Acele etmeyin, sağ salim dönün diye. Dün ve bugün İstanbul tarafına dönüş başlamış. Ben de şeyden okuyorum, sosyal medyada gördüm. Neyse çok aman aman kazalar olmuyor. Var bir turist otobüsü devrilmiş, bir araba kamyonun altına girmiş falan tabii ki var. Eskisi kadar olmuyor. Hani bu duble yolların falan olmasının tabii faydası bu. Ha şimdi bunu diyenler olur. Ya benim işte bana Tayyip Erdoğan yaptı. Başka da bir şey yapmadı zaten. Bu bakımdan iyi yani. Ona bir şey demiyoruz. Yollar gayet güzel. Kıvanç Baba örnek olur mu diye bir şey. Ne yapmış? Magazin konseyi oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ'un geçen Nisan ayında doğan oğlu Kurtepe'yi kucağında taşıdığı iki fotoğrafı kıyasladı.
Kıvanç Tatlıtuğ baba yakışıyor. Ay, ay, ama çok önemli. Çok güzel, genç, yakışıklı, Türkiye'nin en yakışıklı oyuncusu. Ama babalık yakışıyor. Hadi bir bakalım hep beraber filan diye. Güzel ama onlara da vakit ayırmakta fayda var. Efendim Korkusuz gazetemiz ne demiş? Verdik yetkiyi gördük iflası diyor. 4 yılda 480 bin esnaf 248 bin şirket kapısına kilit vurdu. Erdoğan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine <laughs> geçilmeden önce siz bu kardeşinize yetkiyi verin, ondan sonra faizle şunla buna nasıl uğraşılır göreceksiniz demişti. Bunu kim bilir kaç kere anlattım değil mi? Bugün de Korkusuz şahit güzel manşet yapmış. Abi hakikaten bu bizim insanlarımız da bir unutkan ha. Ya onu da hala reis reis lan oğlum, bu geldiği gün dolar 5,5-6 liraydı. Faizler <laughs> 16-17'deydi. Enflasyon 9'du. Bir patlattı bak, bir seçim beni bak Allah dedi. Gördük günümüzü. Ama hala alkışlıyor adam. Aa, bravo, çok güzel abi, harikasın diyor. Evet. Ne diyeyim? Zavallı Biden demiş. İkili görüşmede Bin Salman'la neyi nasıl konuştuğu bilinmez ama Biden'ın Cidde'den eli boş döndüğü kesin. Biden Rusya'ya karşı savaşında giderek zorlanacaktır. ABD zorlanırsa müttefik ülkeleri perişan olacak demek ki. Yani Salman'la Hüsnü Mahalli yazmış tabii bunu. Ben aynı kanada değilim. Yani Suudi Arabistan'ın Amerika'ya kafa tutması falan mümkün değil. Ama işte onlar da kendi halklarına ya da işte çevre Arap dünyasına bir acayip yapıyorlar. Sonra herhalde bizimkiyle beraber baş başa gelince bizim katil dediğimiz Salman herhalde şey diyor, abi ne kafalıyoruz ama değil mi milleti, değil mi ya? Ben oradan sen buradan böyle biz Amerika'dan seni mahvederiz lan. Yok lan. Amerika ne isterse onu yapıyorlar. Hadi isterse yapmasın. Yani Suudi Arabistan öyle bir gücü yok. Bak Türkiye'nin bir iktidar değişikliği olursa ona gücü var. Yani Türkiye Amerika'ya da kafa tutar ki tutmuş zamanında çok. Bunlar diyorlar ya ceket delikliyor falan. Yalan dolan hepsi. Esas şimdi ağzını açamıyorsun. Avrupa'ya da kafa tutar, NATO'ya da restini çeker falan hepsini yapar. Ama mesela Suudi Arabistan öyle bir şansı yok. Ya bu kral gitti, o kral geldi falan öyle bir şey yok. Çünkü onlar göbekten bağlı. Hadi görelim buradayız abi. Nasıl F-16'ları söyledim. Bak göreceksiniz önümüzdeki günlerde büyük zafer gibi. Hemen Biden kongreyi ikna etti, veto etti yasayı Türkiye'ye satıyor falan gelecek. Tatilcilerin dönüş süresi demiş. Trabzon'daki KTÜ Farabi Hastanesi'nde dehşet. Doktora seni vurur yatarım tehdidi. Acil servis hastasının dikişlerini aldıramayan FŞ adlı şahıs doktoru yarın dolu geleceğim görüşeceğiz diye. Ya bunlar nasıl oluyor anlamıyorum ben. Hem psikopat millet olduk ya. Ya dikişleri almıyor. Yani vardır bir hikmeti kardeşim. Yani bir doktor da bak ben size söyleyeyim. Hani görevini en yapmayan biri bile hastayı öyle göndermez ya. Her neyse bunları yapıyorlar işte. Efendim kocasına elektrik verip öldürdü. Mahkeme eziyet yok dedi diyor. Diyarbakır'da Veysi T. erkek bebek doğurmadığı için eşi Mübarek T'yi vücuduna elektrik vererek öldürdü. Adam tutuklanırken mahkeme kararı şoke etti diyor.
Allah Allah. Eziyet yok demiş. Elektrik vermiş. Elektriği şey, abi kapıldı öyle geçiyordu. Tele takıldı vallahi işte bacağından almış bir şey. Devrilen araçtan çıkmak için kolunu kırdı diyor. Muğla Bodrum ilçesinde trafik kazası geçiren ve bulunduğu aracı kullanan erkek arkadaşı Jack McLean'i kaybeden İngiliz TV yıldızı Jasmine Cookhello ilk kez konuştu. Ha, orada yaralanan TV starı. Arabadan çıkıp yardım çağırabilmek için sıkışan kolumu kasten kırdım. Yoksa kanamadan ölebilirdim dedi. Demek ki biliyormuş yani kasten kırmak diye bir şey. Efendim Sözcü gazetesi bugün Atatürk'ün kurumu nasıl çökertildi diye manşet atmış. Türk Hava Kurumu'nun hesapları bloke edildi. İstikbal göklerdedir diyen Ulu Önder Atatürk'ün 1925'te kurduğu THK iktidarın kararları yüzünden neredeyse iflasın haline geldi. Zannediyorum bu Orman Bakanlığı hani bu uçak falan hani uçurdular ve bunlar ulan niye kiralamıyorsun kardeşim, bak bunlar gayet iyi. Ha öyle mi? Alın abicim elinden her şeyi biz yaparız diyorlar. AKP'ye ekmek isyanı demiş. İktidarın oy deposu gördüğü Trabzon'da vatandaş zorda. Ha, Trabzon'da bir şey olmaz, merak etmeyin. Sanayi Bakanı Varanka ekmek 8 lira, bir çuval un 500 lira nasıl olacak bu iş diye tepki gösterirken Trabzon'da ekmek bir yılda 4 kez zamlandı diyor. Enteresan. Yani Trabzon'da tepki olur mu? Zannetmiyorum. Yani çünkü silme AKP kolay kolay şey olmazlar gibi geliyor. Yani aldığım sonuçlara bakıyorum. <laughs> Ama mesela bu Varank dün yani olağanüstü bir nezaketsizlikle bir atanmış devlet memuru olarak CHP Genel Başkanı'nı arsız, yüzsüz falan diye saldırdı. Yani nedir? Kemal Bey Tayyip Erdoğan'ın yanına alıp da en özel, en mahrem görüşmeye soktuğu işte Merve Kavakçı'nın kızı için hanım kızımız dedi. Vay sen nasıl hanım kızımız diye küçümsersin. Bir dakika abi, hanım kızımız niye küçümsemek ki anlamadım. Efendim ana dili gibi İngilizce biliyor. Mesela ana dili gibi İngilizce bilmek değil ki. Ben bunu televizyonda da defalarca anlattım. Burada da anlattım. Kardeşim her devletin bir şeyi vardır. Usulleri vardır. Bir diplomatik geleneği vardır. Yani bu böyle bakkal yönetir gibi devlet yönetilmez. Aşiret reisi gibi ben buna getirin onu beğeniyorum deyip alıp gidemezsiniz. Bunların hepsi kayda geçmesi gereken çok özel konulardır. Bunu yapamazsınız diyoruz. Ve bunu hanım kızımız demiş. Abi nasıl? Ha, cevabı tabii çok güzel verdi bazıları. Dediler ki yani tabii siz sürtük lafına çok alışık olduğunuz için herhalde hanım kızımızı duyunca ayıp ediyor zannediyorsunuz. Lan sürtük dedi, ağzınızı açmadınız. Ama işte diyorum bakın Türkiye'nin sorunu şu. Devlet memurları o kadar güçlendiler ki siyasi parti genel başkanlarını hayvan diyebiliyorlar. Terbiyesiz, yüzsüz, arsız diyebiliyorlar. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Atatürk düşmanı bir şahıs kılını bile kıpırdatmıyor devlet memurlarının bu hakaretlerine karşı. Ama diyorum ki abi o Atatürk düşmanının en ufak bir hatası yok. Adam aldığı emri yerine getiriyor. Ben muhalefet partilerine o altılı masaya söylüyorum.
Ya Allah aşkına biraz haysiyetli davranın ya. Ya bu herif gidene kadar girmiyoruz meclise. 1 Ekim'de mesela girmeyin. Bu herifi istemiyoruz kardeşim. Ya bunca ya hakaretler yiyorsunuz, küfürler yiyorsunuz, gaz yiyorsunuz, tokat yiyorsunuz, yumruk yiyorsunuz, yerlerde sürükleniyorsunuz. Bu meclis başkanı, o Atatürk düşmanı adam ağzını açmadı bugüne kadar. Ve muhalefet çıt çıkarmıyor abi. O zaman da yani bazıları proje dediği zaman da ben de hani çok da itiraz edemiyorum. Yani herhalde diyorum bunlar da işin içinde. Ayıp oluyor yani. Gelelim son konumuza. Biliyorsunuz 15 Temmuz şenlikleri işte başta da söyledim. Acayip böyle biz şöyle yapıyor falan ama daha bir Saraçhane'yi bile dolduramadılar. Çünkü neden? Millete kumanya filan dağıtıp ceplere para koymayınca gelmiyor abi. Yani herhalde gelirler dediler. Ulan nasıl olsa gelir burada. Hani var ya öyle gece biz çıktık darbeyi durdurduk şöyleyiz böyleyiz filan diye. Herhalde geri gelmediler. Neyse. Ama bakın başka gitmeyenler de var. Bu sabah gördüm. Milli Savunma Bakanı olan şahıs eski Genelkurmay Başkanı'ydı. Darbe gecesi hani alnıma silah dayadılar. Benim için lider olmazsan patlatırız de patlatmadılar. Niye tetiği niye çekmediler? Bak cevabı yok. Adam hiç cevap vermiyor. Bugüne kadar lütfedip gitmedi mesela. Mecliste hesapta bir soruşturma komisyonu. MİT müsteşarı ve bu gitmedi. Bunlar dediler ki size mi geleceğiz? Size yerden gidin dediler ya. Size mi geleceğiz? Aynen bunu yaptılar. O günden bu yana muhalefet de ifadelerini alamıyor. Kardeşim git Milli Savunma Bakanı. Arkadaş otur da ya anlat de. Sen o gece nasıl oldu da alnına tabanca dayandığı halde kurtuldun? Değil mi? Adam darbe yapıyor. 250 kişiyi öldürdük diyorsun değil mi? Peki niye abicim? Görevi kabul etmemiş adam. O zaman etti mi acaba? Başka türlü mü halloldu? Bak bu sene törenlere katılmamış. Bildiri de yayınlamamış. Sadece Milli Savunma Bakanlığı diye bir şey yapmış. Niye? Ha, bence işler terse gitmeye başladı arkadaş. Şimdi herkes ben nasıl kıvırırım havası içinde diyorum. Ve bugünü de buraya bitiriyoruz. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.